Eline uğra, çay çek. Ya biz şimdi çekime başlarız zaten.
Doğru mu? Evet, onu bu dar bir sürücü var. Gördüysen abi şurada. Yani yok yok yorulma abi ya. Tutuyor.
Birer birer.
Güzel
Hocam benim de aldı mı?
Hı?
Bir standart şey verilebilir mi?
Uzunluğu 3 metre de kim usta kim?
Burada biz cevizle meşgul oluyorduk. Sonra da bu ilçe tarım müdürü işte lavantayı getirdi. Lavantayı deneme amaçlı ektik. Ama o da güzel oldu. Şimdi millete tanıtma amaçlı. Burası 5 dönüm civarında 6000 kök var, 6300 kök var. Hasatımız da asıl hasatımız bu sene olacak. Daha öncekini biz makasla yaptık. Kendi imkanlarımızla çiçeğini aldık ve yağını çıkardık ama bu sene inşallah Sivas'ta organize sanayide yağını çıkaracağız. Bu seneki hasatımız da belli olur. Ama bu sene inşallah daha iyi olacağını tahmin ediyoruz. Memlekette ilk defa olduğunda gerçekten öyle ilgi çekiyor. Hatta bu sene bir fotoğrafçı arkadaş da bu düğün törenlerinde işte resimleri, gelinleri buraya getirebilir miyim diye rica etti. Biz de tamam, tam çiçeklerimizi açtığında gelebilirsiniz dedik. İnşallah onlar da gelecekler herhalde. İlçe Tarım Müdürlüğü'ne de müracaat ettim. Kiralama amaçlı işte hazineden bir arazi kiralayabilirsem bir 15-20 dönüm daha yapmayı düşünüyorum. Genelde Haziran'dan sonra Ağustos'ta daha bizim burada mevsim biraz geç olduğunda Ağustos'ta anca hasat dönemi oluyor. Tamamen bu çiçeklerin morlaşması gerekiyor. Şu karşıdaki çiçekler gibi. Bunlar daha bir kısmı domurcuk ama tamamen morlaştıktan sonra hem yağ oranı yüksek oluyor hem de verim oranı daha iyi oluyor o zaman. Ve kozmetik ürünlerde, parfümlerde, ağrı kesici ilaçlarda hakikaten birçok hastalığa mesela bu pandemi döneminde bizim evde genelde pandemi olmadı dersem inanın. Çünkü ben bunu çiçeğini kaynatıyordum. Bunun buharında çok güzel evde bir rahatlık oluyor. Yani insanı rahatlatıyor. Uykuyu güzel veriyor. Hele hele çocuklara, beşikte yatan çocuklara çiçeği yastığının altına koy, bak nasıl uyuyor. Ağlaması olmaz yani.
Kalıbın yüksekliği zaten şey ya, 45 santim mi ne? Bizimki 45 işte yani.